Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları tarafından yapılan basın açıklamasının seksen bir ilde eş zamanlı olarak gerçekleştirildiği belirtildi. Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir Kadın Kolları Başkanı Yeliz Topraktepe basın açıklamasında şu ifadelere yer verdi.
Sesimize ses olan değerli basın emekçileri, emeğin hakkını ve eşit, eşit günlerin mücadelesini veren tüm kız kardeşlerim. Hepimizin Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Bugün bizler yerkürenin bütün kadınları dayanışma içinde haklarımızı haykıracağız. Bizim için sekiz Mart sadece eşit ve özgür bir geleceğin iradesi değil, aynı zamanda hak mücadelesi veren tüm kadınlara saygı duruşudur. Kadınlar tarih boyunca tüm toplumsal mücadelelerin en ön saflarında yer aldı. Sahip olduğumuz her hakta, edindiğimiz her kazanımda o cesur kadınların payı vardır. Bundan yüz altmış dört yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışan kırk bin dokuma işçisi kadın, kendilerine dayatılan ayrımcılığı reddetti. Binlerce işçi kadın çalışma koşullarının iyileştirilmesi ve eşit işe eşit ücret talebiyle görev yaptı. Fabrika kapıları üzerlerine kilitlendi. O sırada çıkan yangında kapı önüne yığılan barikatları aşamayan kadınlardan yüz yirmi dokuzu hayatını kaybetti. Bu olay dünyanın her yerindeki kadınların öfkesini örgütledi. Yaşamlarıyla bedel ödeyenlerin hak mücadelesi hiç unutulmadı. Yıllar sonra yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz on tarihinde Kopenhag'da İkinci Enternasyonel'e bağlı Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı, Konferansı'ndaki toplantıda Clara Zetkin dokuma fabrikasında hayatını kaybeden kadınlar için sekiz Mart'ın Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak anılmasını önerdi. Öneri oy birliğiyle kabul edildi. O gün bugündür kadınlar mücadelenin ve dayanışmanın örgütlü gücünü kutluyor. Her sokakta, her mahallede, her ilçede, her şehirde sesimiz daha gür çıkıyor. Değerli basın emekçileri, bizim baharımız sekiz Mart'larda alanları dolduran kadınların yan yana gelmesiyle başlar. Peki bugün ülkemizde kadın erkek eşitliği açısından neredeyiz? Dünya Ekonomik Forumu'nun iki bin yirmi yılı Küresel Cinsiyet Eşitsizliği Endeksine göre yüz elli üç ülke arasında yüz otuzuncu sıradayız. Bu yıl pandemi koşullarıyla derinleşen ekonomik kriz kadınların yükünü ve daha da artırdı. Kadınlar ve erkekler arasında hep var olan gelir eşitsizliği bu dönemde iyice büyüdü. Geniş tanımlı kadın işsizlik oranı yüzde kırk üçe çıktı. İktidar temsilcileri lebalep kongrelerde ülkeyi demokrasi şölenine boğduğunu iddia ederken İstanbul Sözleşmesi'ni savunanlara, sekiz Mart'ı kutlayanlara <clears throat> şiddet uygulanıyor. Cezalar yağıyor, kadına yönelik şiddeti protesto etmek için dans eden kadınlara dava açılıyor. Bu demokratik eylem Cumhurbaşkanı'na hakaret noktasına getirilerek hapis cezası veriliyor. Diğer yanda ise kadınlara şiddet uygulayanlar elini kolunu sallayıp sokaklarda dolanıyor. Kadınlar saldırganlarıyla karakollarda barıştırılıp evlerine yollanıyor. İktidar zihniyeti kadınlara itaat et, rahat et anlayışını dayatıyor. Oysa ki şiddet kader değil, kederdir.
İstihdamda tutunabilen kadınların çoğu düşük ücretle, sendikasızlıkla, işini kaybetme korkusuyla, uzun çalışma süreleriyle, mobbingle baş etmeye ve evine ekmek götürmeye çalışıyor. Kadının emeğini yok sayanlara haykırıyoruz. Her kadın emekçidir. Kendisinin, çocuklarının, ailesinin ve toplumun geleceği için insanca yaşam kavgası verir. Biz Cumhuriyet Halk Partili kadınlar olarak bu kavganın da, bu taleplerin de geleceğin aydınlık günlerini barındıran bu durumun da yılmaz savunucularıyız. Bizler haklı mücadelemizi örgütleyerek tarihe yön verenler olacağız. Emek biziz, umut biziz, mücadele biziz, halk biziz. Halkın iktidarını da bizler kuracağız. Kutlu olsun sekiz Mart, dayanışma olsun, yaşam da olsun, cesaret olsun. <clears throat> Teşekkürler siz.
Teşekkür ederim. Hepinizin Dünya Emekçi Kadınlar Günü tekrar kutlu olsun.
Basın açıklamasının ardından kadın üyelere ve yönetimdeki kadınlara hediyeler takdim edildi.